Ve anne çocuk arasında ya da baba çocuk arasında bir çalışma için ayağa kalktı. Saf ve iyi niyetle konuşuyoruz. Seni görüyor, seni kabul ediyor ve seni biliyorum. Hep birlikte yürüyoruz. Haydi yürü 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 yürü, hep beraber yürüyoruz. Şimdi şunu anlamanızı istiyorum hepinizin çok net bir şekilde. Alanda ayağa kalktık ve anne çocuk arasında ya da baba çocuk arasında bir çalışma için ayağa kalktık, tamam mı? Hiçbir şey yapmasak da kuantumu da unutun, her şeyi unutun. Ayağa kalktık. Dedik ki çocuğumun beni görmesini istiyorum. Çocuğumun beni görmesi. Bu bile kuantum alanda bir çalışmadır. Kuantumu bilmeseniz bile. Sistem sizi görür. İlahi sistem sizi görür. Ya da sizin anlayacağınız dilde hikaye şeklinde anlatayım. İlahi sistem sizi görür, melekler, periler sizi görür ve gider derler ki Allah'ım, Allah'ım Lemiz çocuğuyla barışmak istiyor. Çocuğuyla ilgili çok mutsuz, arasının düzelmesini istiyor. Allah der ki perilerim, meleklerim, Lemiz o kadar saf ki verin gitsin. Bakın kuantumu unuttuk, her şeyi unuttuk. Kalktınız, dua ettiniz ya da ayağa kalktınız, samimi bir şekilde bunu söylediniz, içsel. Yine verir. Çünkü fizik kanunlarına göre ve ilahi sistem kanunları siz bir şey yaptınız. Ve tüm koruyucular, bizi gözetenler bunu Allah'a iletirler. Ama biz ne yapıyoruz? Sadece şikayet ediyoruz. Biz ne yapıyoruz? Hep bahanelerimiz var. Ya samimi bir şekilde bunu itiraf dahi etmiyoruz, değil mi? Şimdi kuantum alana dönelim. Şu anda ayağa kalktık ve tüm anneler ya da baba çocuğuyla anlaşabilmek için samimice bir adım atmış. Değil mi? Yani bugün burada bu çözülebilir arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Bunu anlayın diye böyle açıklama yaptım. Evet. Sevgili çocuğum, lütfen beni gör. Hı. Şimdi tam avuç içinizde, tamam mı? Tüm hücrelerinizde biliyorsunuz sevgi var. Tüm hücrelerinizin ham maddesi arkadaşlarım sevgi ve avuç içinizden bu sevginin akışını hissederek çocuğunuzun kalbine sevgi verin. Evet. Açın ellerinizi aksın. Evet. Açın elinizi aksın. Evet.
Aksın. Evet, çocuğunuza sevgi verin. Tam kalbine Kürşat. Çocuğunun yanındaki kişiler yardımcı olabilir. Evet, bravo. Tek elle. Evet. Aç aç, sen yönetiyorsun. Alanı yönetiyorsun sen. Evet. Evet. Burada anne kim, çocuk kim?
Anne, baba, çocuk.
Sen niye babaya giriyorsun? Sen yönetiyorsun alanı. Baba olma sen. Çık babadan.
Yok, ben çocuk diye düşündüm.
Ha, tamam. Çocuk burada. Gözünü kapat çocuk. Heh. Anne sevgi veriyor, evet. Sizler alanı yönetiyorsunuz arkadaşlar. Yardımcı oluyorsunuz, tamam mı? Evet. Ver sevgiyi, ver sevgiyi, ver, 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 ver. Sevgili çocuğum, seni olduğun gibi kabule geçiyorum. İçinizden lütfen. İçsel konuşun, olur mu? İçsel. Eliniz kalpte ve içsel konuşuyoruz. İçsel ve samimi, saf ve iyi niyetle konuşuyoruz. Seni görüyor, seni kabul ediyor ve seni biliyorum. Seni görüyor, seni kabul ediyor ve seni biliyorum. Seni görüyor, seni kabul ediyor ve seni biliyorum. Seni görüyorum. Beni kabul etmeyişini görüyorum. Çocuğum, senin gerçekten beni kabul etmeyişini görüyorum, görüyorum, görüyorum. Sen beni kabul etmeyerek benim kendimi kabul etmediğim ya da benim kendimi göremediğim parçamı temsil ediyorsun. Şimdi anladım. Şimdi gerçekten anladım. Sen bana neyi göstermeye çalışıyorsun? Şimdi sözlü olarak çocuğunuza diyorsunuz ki ben bir numarayım, sen iki numarasın. Buyurun. Ben anneyim, sen çocuksun. Evet, çocuklarımız söyleyecek. Anne, seni görüyorum ya da baba. Seni görüyorum anne. Seni biliyorum. Seni fark ediyorum. Sen benim annemsin. Sen benim annemsin. Sen bana sevgiyi gösterensin. Sen bana sevgideki gücü gösterensin. Bana verdiğin görevleri iptal et. Evet anneler söyleyin. Çocuğuma verdiğim tüm görevleri iptal ediyorum. Çocuğuma verdiğim tüm negatif görevleri iptal ediyorum. Sevgili çocuğum, seni bir kalıba sokmayı bırakıyorum. Sana yük vermeyi bırakıyorum. Seni olduğun gibi kabule geçiyorum. Senin bir birey olduğunu kabule geçiyorum. Senin fikirlerin olduğunu, senin bakış açılarının olduğunu kabule geçiyorum. Seni olduğun gibi kabule geçiyorum.
Ve anneler ve baba yapacak. Ve sevgili çocuğum, aramızda bir negatif bağ varsa şimdi bunu kesiyorum. Kesin iki göbekten. Evet, bir çocuklarınızla bir de sarılın görelim. Evet. Sarılın, sarılın, sarılın. Evet. Sarılın. Ve sevgili yandaki kişiler, evet, birbirlerini seçmelerinin sebebi hikmetini alın alandan, yükleyin. Evet. Tepe çakralarına yükleyin. Evet. Her neye ihtiyaçları varsa alandan alın. Al al alandan. İllüzyon aşılarını yap. Ya aşıları yapın. Tanrı aşısı, illüzyon aşısı, farkındalık aşısı yapalım. Yapsanıza buraya. Bunlar yalnız kalmış. Yapsana. Farkındalık yapın buraya, evet. Farkındalık aşısı yapalım. Ve şimdi bilinç serumlarını yapın. Yap, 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 yap. Yap, bilinç serumlarını yap. İğne, iğne, iğne yap. Ve şimdi ideal anne, ideal babayı alalım. En önemli bu. Bakın. İdeal anne ve ideal baba aldık. Nötr alıyoruz. Hep aldığımız her şey kanaldan, kaynaktan nötr. Ve yüklüyoruz. Evet, herkes ayaktayken şimdi bir oyun oynayacağız. Hadi bakalım. Hep birlikte yürüyoruz. Haydi yürü, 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 yürü. Hep beraber yürüyoruz. Karışık yürüyoruz. Hadi devam. Karışık yürüme yapıyoruz. Buradayız. Karışık yürüyoruz. Hadi yürü, yürü. Haydi yürü bakalım. Başak zoom burayı unutma. Evet, yürüt bakalım. Haydi yürü, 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 yürü. Haydi, haydi, haydi. Haydi yürü, yürü ve dur. Sosis. Bakın hayatı durdurduk şu anda. Ve en yakınındakilerine bak. Hangi parçanı temsil ediyor? Arkandakine bak. Önündekine bak. Geri bak. Sadece enerjiye bak ve yürüyelim. Haydi. Yürü, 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 yürü. Değişik yürü, karışık yürü. İstediğin zaman her olasılığın olduğunu gör. Sağa git, sola git, geri git, öne git. İstediğin zaman bir şeyden vazgeçebileceğini, kararını değiştirebileceğini fark et. Başka bir olasılığın olduğunu gör. Şu anda olasılıklar penceresindeyiz. Bas ayaklarını. Sanki bir sürü basamak var ve geri geliyoruz, ileri gidiyoruz. Evet, çeşitli basamaklara bas. İleri git, geri git. Oradaki olasılıkları görmenizi istiyorum. Git, hep aynı yoldan gitme, yolunu değiştir. Daha eğlenceli yap ve dur. Ve bak bakalım kimler seni sıkıştırıyor. Önünde hangi engeller var? Neyi görmen gerekiyor? Kabul et. Kabul edebildiğin kadar et. Tevekküle geç. Teslimiyete geç. Elinden gelenin en iyisini yapacağına söz ver. Bir daha kendine sevgi, şefkat ve merhamet verebileceğine söz ver. Söz.
En çok sevgiyi kendime ben vereceğim. En çok merhameti kendime ben vereceğim. En çok şefkati kendime ben vereceğim. Öyle çok seveceğim ki kendimi, kimsenin sevgisine ihtiyaç duymayacağım. Çünkü ben kendimi sararsam, ben kendimi seversem, ben kendimi takdir edersem, ben kendimi onaylarsam, ben zaten olurum. Ben zaten varım ve benim ışığım her yere yayılır. Ailem değişir, etrafım değişir, dünya değişir. Ben ilahi aşkın ta kendisiyim. Ben Allah'ı unutma oyunuyla Allah'a doğru yürüyen varlığım. Ben Allah'ın tek ve özel sevdiceğiyim. Ben biriciyim. Ben tekim. Benden başka hiç kimse yok. Ve ben bu kadar özel olduğumu bugüne kadar hep unutmuştum. Hep başkaları beni sevsin, hep başkaları beni görsün diye umutlanarak kendime sevgiyi vermemiştim. Hey kendim, en çok ben seveceğim seni. Ey kendim, en çok ben onurlandıracağım seni. Ey kendim, en çok, en çok ben çözüm.